Number One T V ekranları Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Evet, <laughs> bu sana sormak istediğim özel sorulardan bir tanesi.
Evet. <laughs>
Ee, geçen sene zaten şu an ekranlarınızda görebiliyorsunuz Number One T V ekranlarında. Geçen sene özel bir kanalda yapılan bir yarışmada sen de yarışmacı olarak görev aldın. Bu da e, model boxing yarışmasıydı. Şu anda ekranlarınızda resmi de var zaten. Enteresan bir yarışmaydı. Sana böyle bir teklif geldiği zaman ilk başta ne yaptın? Nasıl bir tepkiyle karşıladın?
Ee, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. <laughs> Siz benim kapanmış mazilerimi tekrardan <laughs> böyle sergileyerek bana
Biz çok iyi çalıştık. Biz gerçekten çok iyi çalıştık.
belli oluyor. <laughs>
Bütün her şeyi bulduk seninle alakalı. Ondan dolayı biraz.
Gerçekten <laughs> çok güzel olmuş. Ben de böyle baktığımda, seyrettiğimde inanılmaz e, mutlu oldum.
Hı hı. Ne güzel.
Şimdi bu kickbox e, benim e, on yaşından beri sporla alakalı e, çalışmalarım oldu. İşte e, uçan tekmeler, <laughs> sonra e, bale yaptım çocukken.
Hı hı.
İşte <laughs> yani vücudum e, fiziki olarak inanılmaz esnek.
Hı hı.
E, Fatih Aksoy, e, Medyapım Fatih Aksoy, e, teşekkür ediyorum.
Met yapım.
Kendisi beni bir derginin kapağında görerek e, böyle bir proje sundu.
Hı hı.
E, ben de dedim olur. <laughs> Sonuçta Medyapım'la çalışmak da güzel benim için, güzeldi.
Hı hı. Ama zor bir yarışmaydı çünkü e, yarışma öncesinde sizin yaptığınız hazırlıkları gösterdikleri zaman sen hep şunu söylüyordun.
E,
E, her tarafım morluk içerisinde, bıktım bu idmanlardan, bu kadar zor olduğunu bilmiyordum diyordun. Böyle tepkiler veriyordun. Yarışma da zaten beklenilmeyecek bir şekilde iyi bir performans sergiledin sen yarışma içerisinde. Çünkü diğerlerine göre hani daha böyle bir zayıfsın, daha böyle bir minyon olduğun için kimse bu kadar böyle bir başarı elde edeceğini düşünmüyordu.
hı hı. Şimdi şöyle, iyi niyetimden kaybettiğimi açıklayayım buradan, itiraf ediyorum.
<laughs> Tamam, buradan söylüyor, itiraf ediyor.
Kesinlikle iyi niyetimden <laughs> kaybettim.
<laughs> Demek ki
Çünkü inanılmaz iyi niyetliyim, çok vicdanlıyım, çok böyle acırım, üzülürüm falan.
Hmm. Demek ki acımayacaksın rakibine.
Ee, ma- tabii maça girmeden neler neler yaşandı bizim kuliste.
Hı hı.
<laughs> Hepsini buradan açıklıyorum.
Var mı özel şeyler yarışmayla alakalı başına gelen enteresan bir şey?
Ya tabii ki yani mesela maça girmeden beş on dakika kala e, yapılan duygu sömürüleri <laughs> ben çok çabuk inanırım herkese. O yüzden tamam dedim, yani tamam vurmayayım, tamam vurmayayım dedim.
Hmm. O zaman vurmayayım rakibime dedin.
O da dedi ki vurma bana.
Ama yarışmada galiba bunlar olmadı değil mi? Yarışma atmosferi içerisinde.
Yarışma esnasında ben sinirlendim maçın ortasında. Çünkü vurulma denilip <laughs> vurulunca, vurmaya başlanınca sinirlendim.
Vurulmaya başlandı. Hmm.
Zaten çok az bir yirmi dokuza otuzla maçı kaybettim.
Hı hı.
E, maça ikinci roundda ben başladım. Biliyorsun ilk roundda zaten e, rakibinin üstüne çıktın çıktın çıkamadın. İkinci ve üçüncü roundda e, boks, Alanı yani kum üzerinde dövüşüyormuşsun gibi insanın hareketlerini de ağırlaştırıyor.
Çok fazla
Nefesini de tıkıyor tabii ister istemez.
Hı hı.
E bende de nefes kalmadı. Yani rakibim sağ gösterip sol vurdu.
<laughs> Tamamen iyi niyetinden kaybetmişsin yani.
Gayet iyiydi, başarılıydı. Tebrik ediyorum onu. Tamamen ama tebrik ediyorum. Gene tebrik etmek lazım.
Hı hı. İyi oynamış rolünü diyorsun yani.
Çok iyi oynamış.
Çok iyi oynamış. <laughs> Peki biraz
İyi oynamış, iyi de beni dövdü. <laughs>
Peki birazdan tekrardan devam edeceğiz. Çok da keyifli gidiyor programımız ama istiyorum ki yine güzel bir videoyla devam edelim. Natasha Begin Fight'ı bir seyredelim. Number one T V ekranlarını sizler birlikte olsun. Sonrasında biz yeniden buradayız.